Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nahmedullaha Teala ve nestağfiruh ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'd. Değerli kardeşler, kurban kesecek olanların tıraş olmaları, tırnakları kesmeleri yasak mı? Bu soru sık sık soruluyor. Çünkü internetlerde okuyorlar, birilerinden duyuyorlar falan ediyorlar. Evet, bu konuyla ilgili hadisi şerifler var. O hadisi şerifleri görelim. Ondan sonra da müçtehit imamlar bu konuyla ilgili neler söylemişler. Mesela Şafii mezhebine göre, Hanbeli mezhebine göre, Hanefi mezhebine göre bu konuya ne demişler? Bir bakalım inşallah. Bu konuyla Müslim'de şöyle bir hadis var kardeşler. Zilhicce'nin ilk on günü. Bugün Zilhicce'nin birinci günü değil mi? Bugün birinci günü, yani başladı. Zilhicce'nin ilk on günü girer de biriniz kurban kesme niyetinde olursa artık saçından ve cildinden hiçbir şeye dokunmasın. Yani tıraş olmasın, tırnak kesmesin. Bu on gün girdiğinde kesmek istediği kurbanı olan kimse artık asla bir kıl almasın, sakın bir tırnak kesmesin. Bunlar farklı farklı rivayetler. Hepsi de Müslim'de geçiyor. Zilhicce'nin hilalini gördüğünüzde kurban kesme niyetinde olanınız artık saçına ve tırnaklarına dokunmasın. Evet, Müslim'de geçiyor bu hadis. Ebu Davud'da geçiyor. Dolayısıyla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir rivayet var. Bu herkes için değil, kurban kesecek olan kimse için. Yani kurban kesecek olan bir kimse Zilhicce ayı girdiği zaman vücudundan hiçbir tüyü almasın ve tırnaklarını da kesmesin diyor. Görüldüğü gibi bu hadis-i şerifler hacca gitmeyecek olanlardan kurban, kurban kesmek isteyenlerin Zilhicce'nin başından kurban kesecekler ana kadar ki on gün eder. Yani o kurban günüyle beraber on gün eder. Kurbanını kesinceye kadar. İşte kurbanı birinci günü kesse, kurbanı kesti miydi bu yasak kalkar ve ondan sonra tıraş olabilir. Ama kurbanını kesmemişse, ikinci günü ya da üçüncü günü kesmişse kurbanını kesinceye kadar devam eder bu. Yani bir mazeretten dolayı birinci ve ikinci günü kesmemiş de üçüncü günü kesmişse kurbanını kesinceye kadar devam eder. Bunun hikmeti şöyle izah edilir. Kurban kesecek kişi sanki kendisini azaba layık ve günahkar gördüğü günahlarına karşılık kendisini de öldüremeyeceği için kendisinin fidyesi olarak kurban kesmektedir. Vücudundan kıl ve tırnak kesmemekle en küçük parçalarının dahi kurbanın parçaları, tüyleri ve tırnakları karşılığında ateşten azat olmasını sağlayacaktır. Bunu kim belirtmiş? İmam Nevevi, Şerh-i Müslim'de böyle belirtmiş. Yine Münavi kitabında böyle belirtmiş. Bu elbette bir izah biçimidir. Böyle olmayabilir de. Hatta bu talebin şimdilik anlamadığımız başka hikmetleri de bulunabilir. Bu hadisler Müslim'de rivayet edilmektedir ve sahih hadislerdir. Ancak fıkıhçılar bu konuda değişik bakış açıları ile değişik görüşlere varmışlardır. Yani hadise baktığımızda, hadise motamot baktığımızda bu hadise göre bir kimsenin Zilhicce'nin birinci gününden onuncu gününe kadar kurban kesecek olan insanların tüylerini aldırmaları ya da almaları veya tırnaklarını kesmeleri haram olmuş olur. Bu hadise bakarak. Ama öyle mi acaba? Ancak fıkıhçılar bu konuda değişik bakış açılarıyla değişik görüşlere varmışlardır. Mesela bir, Said bin Müseyyep Rabia, İmam Ahmet bin Hanbel, İshak, Davud-ı Zahir ile bir kısım Şafiler kuşluk vakti hayvanı kurban edinceye kadar kurban kesecek olanın kıl ve tırnaklarından bir şey alması haramdır derler. Bu saydığımız alimler Zilhicce'nin birinci gününden itibaren onuncu gününe kadar, yani kurbanını keseceği zamana kadar, kurbanını kesinceye kadar vücutlarından herhangi bir tüyü tıraş etmeleri veya tırnak kesmeleri haramdır derler. Ki İmam Şafii'ye göre haram değil, tenzihen mekruhtur. Bak İmam Şafii hayır haram değil ama tenzihen mekruhtur. Helala yakın mekruhtur demiştir. İmam Ebu Hanife ise mekruh olmadığı görüşündedir. Yani İmam Ebu Hanife'ye göre kurban kesecek kimsenin vücudundan tüyü yolması ya da tıraş etmesi veya tırnaklarını kesmesi mekruh görülmemiştir. Dört. İmam Malik'ten bir rivayet mekruh olduğu görüşünde olduğunu, diğer bir rivayet ise mekruh olmadığı görüşünde olduğunu bildirilir. Bu da yine Ahmet Davutoğlu'nun Müslim şerhinde belli belirlenmiştir. Görüldüğü gibi bu hüküm kurban kesecek olanlarla ilgilidir. Kurban kesmeyecek veya kesemeyecek olanlar için değildir. Kurban kesmeyenler veya kesecek gücü olmayanlar saçlarını ve tırnaklarını kesebilirler. İmam Ebu Hanife mekruh değildir derken Hazreti Ayşe'den gelen bir rivayeti esas alır. Der ki Hazreti Ayşe, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kurbanlığını Mekke'ye gönderdiği halde ihrama girenlerin uyması gereken işte cezaları hiçbir zaman kendisinde uygulamamıştır der. Yani Allah Resulü kurbanını gönderiyor, kurban kesmek için Mekke'ye gönderiyor. Fakat bu tırnak kesme ve saç kesme gibi şeye şeyi uygulamamıştır kendisinde diyor. İşte İmam Ebu Hanife de bunu delil getirir ve bu hadisin mensuh olduğunu, yani neshedildiğini söyler. Ya da fıkıhta şöyle bir kaide vardır kardeşler. Eğer bir konu hakkında hadislerde ya da ayette haram olduğu belirtilir de başka bir şeyde ayette veyahut da e, hadiste de yapılabileceği belirtilirse onu yapmamanın daha eftal olduğunu ama yapılabilir olduğunu da gösterir. İşte böyle olduğu gibi. Yine mesela Bakara suresinin en uzun ayeti borçla ilgili bir ayettir. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bir şey alıp verdiğiniz zaman onu sağlam bir yazıyla yazın ve iki de şahit tutun. Erkeklerinizden de iki şahit tutun diyor. Bu ayetin zahirine baktığımızda borç her borç alan veren kimsenin onu sağlam bir yazıyla yazması, iki şahide de şahit de tutması gerekiyor. Eğer bunu yapmazsa haram şeklinde anlaşılır. Ama ondan sonra gelen ayette eğer yolculukta olur da birbirinize güven duyarsanız yazmaya da bilirsiniz diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Yani o güvenin de yeterli olacağını belirtiyor ki bu ne yaptı? Haramlıktan mübahlığa dönderdi, müstehaplığa dönderdi. Yani borç alıp verdiğiniz zaman onu yazmak eftaldır. Her türlü tartışmayı kesmek açısından uygundur. Ama birbirinize güveniyorsanız bunu yazmayabilirsiniz de diyor ayet-i kerimede. Dolayısıyla böyle ayetler vardır. Mesela işte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz insanları ayakta idrar yapmaktan nehyetmiş. Bu sahih hadis kitaplarında var ama yine Abdullah İbni Ömer'den gelen bir rivayette de Der ki ben falancıların damındaydım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i Şam tarafına dönerek falancıların çöplüğünde ayakta idrar yaparken gördüm diyor. Şimdi bir ayakta idrar yapmanın nehyedilen hadis var. Bir de ayakta yapıldığına dair var. O zaman işte bu iki hadis şunu şey diyor. Ayakta idrar yapmak doğru değildir. Ama zaruret olursa ya da yer sert olmazsa, yer yumuşak olursa, idrarın sıçrama tehlikesi olmazsa o zaman ayakta da idrar yapılabilir deniyor. Ya da hava rüzgarlı değilse. Nitekim belki de yaşlı, biraz daha yaşlı insanlar şöyle babalarını falan bilirler. Tarlada falan idrar edecekleri zaman toprağı şöyle biraz yumuşatırlardı. Şöyle toprağı biraz kazarlardı. İdrarı onun üstüne yaparlardı ki sıçramasın diye. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çöplüğe E, ayakta idrar yaptığını görünce o zaman haramlıktan mekruhluğa, yani ayakta yapmak iyi değildir ama çeşitli şekillerde eğer zaruret varsa, adam mesela çömelemiyorsa, ayaklarında dizlerinde bir problem var, çözelemiyorsa, yer yumuşaksa, rüzgarlı hava rüzgarlı değil de idrarın üzerine sıçramaması gibi bir durum varsa bu durumda da ayakta da yapılabilir demişlerdir. Ama her halükarda ayakta idrar yapmayı terk etmek evladır. İşte bu da böyledir. Yani Zilhicce'nin birinci gününden onuncu gününe kadar tırnaklarını ve saçını kesmemek eftaldır. Ama kesilirse de bazılarına göre mekruh olur. İmam Ebu Hanife'ye göre de mekruh olmamış oluyor kardeşler.